Kıymetli hazırun, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bu konferansın düzenlenmesinde emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Devamının gelmesini niyaz ediyorum. Efendim, e, kıraat tefsir ilişkisi dediğimizde aslında kıraat tarihine hızlı bir, birkaç dakikalık bir bakış atmak faydalı olacaktır. Çünkü söyleyeceklerimizin havada kalmaması gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerif var meşhur. Kur'an yedi harf üzere indirilmiştir diye. Kıraatlerin kaynağının bu olduğu söyleniyor. Bu çerçevede farklı kıraatlerin ortaya çıktığı kabul ediliyor. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra bu ruhsat olarak değerlendiriliyor bu ifade, bu hadis-i şerif. Ee, mevcut kıraat ihtilaflarının artık Müslümanlara getirdiği ruhsatın belli çerçeveye oturtulması gerektiği belirtiliyor. Böyle bir zorunluluk ortaya çıkıyor. Bu zorunluluk Hazreti Osman döneminde had safhaya çıkıyor. Er, e, Azerbaycan civarlarında Müslüman, farklı yerlerden gelen Müslüman orduların birbirlerini küfürle itham edecek derecede ihtilafa düşmeleri üzerine muhtemelen başka sebepler de var yani tek bir sebeple bu olmaz. Başka sebeplerle Hazreti Osman biliyorsunuz tedbir alıyor. Mushaf hattına uyan kıraatlerin artık Müslümanlar tarafından Kur'an olarak kabul edilmesini e, bizzat benimsiyor. Mushafı yeniden efendim istinsah ettiriyor. Ashabın onayı alınıyor. Bu çerçevede e, icma hasıl olmuş oluyor. Bazen gönülsüz, birkaç gönülsüz sahabiden bahsediliyor ama neticede onların da sonra bunu kabul ettiği gerçeği ifade ediliyor. Daha sonra kıraatler bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar? İbn-i Mücahit'e kadar. Yani Mushaf hattına uygun, Hazreti Peygamber'den nakledildiği kesin olan rivayetler, Arap diline uygunluk şartı da var tabii ki, kullanılmaya devam ediliyor. Ancak bu da Müslümanların kıraatleri usulüne uygun olarak öğrenebilmesi, öğretebilmesi, düzgün bir şekilde aktarılabilmesi açısından bazı problemler doğuruyor. Dolayısıyla sınırlandırma gayretleri ortaya çıkıyor daha sonra. sekiz kıraat, on kıraat, on dört kıraat, on bir kıraat, yedi kıraat tartışmalar, e, affedersiniz çalışmaları ortaya çıkıyor. İbn-i Mücahit bunlar arasında yedi meşhur olan yedi imamı kendisine göre seçiyor. Mevcut otoritenin de, siyasi otoritenin de desteğini alarak bu amacında başarıya ulaşıyor. Ondan sonra Bu İbn-i Mücahit öncesi yazılan efendim Garibül Kur'anlarda, İrabül Kur'anlarda, tefsir diyebileceğimiz tefsirin alt dalı olan bölümlerde yazılan eserlerde kıraatleri biz bu şekilde görüyoruz. Yani yedi imama hasredilmemiş başka rivayetler de görüyoruz. Bir başka şey daha var. Kıraat imamlarının veya kıraatle ilgilenen üstadların konuya yaklaşımları ile müfessirlerin yahut ulumul Kur'an yazarlarının yaklaşımları arasında bir takım farklılıklar olduğu görülüyor. Kıraat hocalarının, kıraat imamlarının hassasiyeti, kıraatlerin okuyanına nispet edilerek sağlam bir şekilde nakledilmesini sağlamak. Tek amaç bu. Yani o metnin yapısının bozulmadan sonraki kuşaklara aktarılmasını sağlamak. Bu nedenle sahih olmayan rivayetlerle genellikle özellikle nakledilmesi bakımından ilgilenmiyorlar. Yani o Hüccetül Kıraat kitaplarında yazılıyor. Sahih olmayanların hüccetleri de çıkarılıyor. Ama okunması bakımından Kur'an olarak kabul edilmesi açısından bunların e, önemli bir yeri var. Ayrıca bir fark daha var. Bizim kıraatleri kabaca tasnif ederken kullandığımız iki kelime var. Usul ve ferş ayrımı. Usul dediğimizde genellikle kıraat imamlarının bir, onun bir kuralı var. Sistematik olarak o geldiği zaman bunu uyguluyor. İmale yapıyorsa ona benzer her yerde imale yapıyor. Teshil yapıyorsa benzer gelen her yerde o teshili yapıyor. Ferş dediğimiz şey bundan farklı. Böyle bir sistematik yok. Bir yerde ya'melun okuyabilir. Bir başka yerde ya'melun okulabilecekken okumaz, te'amelun okur. İşte kıraat üstadları hem usulle hem ferşe, kıraatin her şeyiyle bu anlamda ilgilenmişler. Bunun dışında diğer müfessirler yahut ulumul Kur'an'a dair eser yazanlar ise kıraatlerin usul bölümüne giren tarafından ziyade özellikle anlama etki eden yahut Arap dilindeki farklı kullanımları efendim sonraki nesillere aktarabilecek rivayetleri eserlerine almışlardır. Böyle farklı bir yaklaşım var. İbn-i Mücahit'ten sonra işte e, müfessirlerin eserlerinde zamanla, bu bir günde olmamış, bir, bir ayda olmamış ama zamanla Sev'aya doğru bir eğilim var. Zemahşeri ile birlikte bu eğilim aslında o şahıs kıraatlerin tefsirlerde kullanılmasının süresini Zemahşeri uzatıyor. Çünkü e, keşife baktığınızda pek çok ayette kıraat ihtilafı Zemahşeri naklediyor. Ondan sonra bu gelenek Razi'de devam ediyor. Ebu Hayyan'da neredeyse zirveye çıkıyor. Ondan sonra bir düşüşe geçtiği görülüyor eserler incelendiğinde. Şahıs kıraatlerin, şahıs kıraatlerin tefsirde kullanımının e, azaldığı gözlemleniyor.
Daha sonra İbnül Cezeri geliyor. Ee, malum Yıldırım Beyazıt bin üç yüz doksan altıda kendisini Bursa'ya davet ediyor. Bir yıl sonra bin üç yüz doksan yedi yılında En-Neşir fil Kıraatil Aşr diye bu on kıraatin sistemleşmesini, yaygınlaşmasını sağladığı eserini yazıyor. Bundan sonra on kıraat, özellikle kıraat, e, kıraatle ilgilenen hocalar arasında yaygın hale geliyor. Artık seb'a değil, aşere kullanılmaya başlanıyor. Eserler, eserlerdeki şahıs kıraatlarının kullanımı yine söylediğim şekilde devam ediyor. Ama ondan sonra özellikle İbnül Cezeri'den sonra bu şahıs kıraatlerinin kullanımının giderek azalması devam ediyor. Nitekim mesela günümüze geldiğinde Elmalılı Hamdi Yazır'ın o anla, imzaladığı anlaşmaya baktığımızda mesela aşereyi mütecaviz olmayacak şekilde kıraatlerden istifade etmek diyor. Fakat malum olduğunuz üzere aşerenin tamamını da orada değerlendirmiyor. Aradan bir takım seçtiği şeyleri kullanıyor. İşte bu kısaca, kabaca aktardığım tarihi süreç içerisinde acaba Osmanlı döneminde Osmanlı Devleti topraklarında yazılan tefsirlerde kıraat tefsir açısı ilişkisi açısından durum neydi, nasıldır dediğimizde Osmanlı coğrafyasında Şam'da yaşamış, bin sekiz yüz altmış altıda doğmuş, bin dokuz yüz on dörtte vefat etmiş Kasimi var, Mehasinü Tevil isimli eseri var. Bunun eserini ince, incelemeye karar verdik. Çünkü onda da şahıs kıraatler de var. Mütevatir olarak kabul ettiğimiz, kabul edilen kıraatler de var. Bu hangi açıdan kıraatleri incelemiş? Buna, bunu inceledik. Kıraat olarak kullandığı bütün rivayetleri tespit ettik, çıkardık. Bunları bir tasnife tabi tuttuk. Orada şu görülüyor. Mehasin-ü Tevil dokuz ciltlik bir eser. Yani mufassal sayılabilir. Buna rağmen bazı ayetleri detaylı bir şekilde açıklamamış. Adeta kendi tespit ettiği bir takım ayetleri daha derinlemesine incelemiş. Alimlerin görüşlerinden nakillerde bulunmuş. Ee, genellikle kendi tercihini açık bir şekilde belirtmemiş. Ancak o görüşleri naklederken kullandığı üsluptan tahmin edilebiliyor. Aynı tavrını kıraatlerle alakalı göstermiş. Çünkü kıraatlerle alakalı yapılan yorumlarda bizim tevcih dediğimiz mesele var. Alimlerin bir kıraatle alakalı mesela bazen beş farklı görüşü olabiliyor literatürde. Bunlar, bunlar naklediyor, tamamını nakletmiyor. Bunlar arasından bir kısmını naklediyor ve tercihte bulunmuyor. Aynı şekilde naklederken kullandığı ifadelerden tercihi tahmin edilebiliyor.
Peki durum ne? Yani Kasimi Kıraat-ı Aşere'yi mesela kabul etmiş mi? Çünkü bin sekiz yüz otuz üç Cezeri'nin vefatı. Bunun vefatı Birinci Dünya bin dokuz yüz on dörtte vefat ediyor. Aradan çok uzun bir zaman geçmiş. Artık o kökleşmiş olması lazım. Şahıs kıraatleri sistematik olarak kullanıyor mu? Kıraatlerin usul meseleleriyle ilgileniyor mu, ilgilenmiyor mu? Kıraatleri aktarırken onları kimlerin okuduğunu belirtiyor mu, belirtmiyor mu? Yorumda bulunuyor mu? Yapılan yorumların hepsini aktarıyor mu? Seçkilerden bulunuyor. Bu mesele önemliydi. Bir defa kıraatlerin usul meselesiyle Kasimi de genel bir kural olarak ilgilenmemiş. Bir müfessir olarak ayetlerin anlamlarına etki edeceğini düşündüğü kıraatleri seçmiş, kullanmış. Anlamlarına direkt etki etmesi gerekmez. Biraz önce söyledim. Arap dili açısından Arap lehçeleriyle bağlantılı olan farklı kullanımları da aktarmış. Peki e, bu araştırmanın neticesinde bana göre ilginç olan bir sonuca ulaştım. Kendisi kıraat-i seb'aya ısrarla vurgu yapıyor. Kıraat-i aşereden benim görebildiğim kadarıyla hiç bahsetmiyor. Yani aşere imamları bazen isimlerini anıyor. Kıraat-ı aşere tabirini kullanmadan. Yakup şöyle okumuş diyor. Ebu Cafer böyle okumuş diyor. Birkaç yerde söylüyor. Ama kıraat-ı aşere e, tabirini kullanmıyor. Israrla Kuriye fi seb'i. Seb'ada şöyle okunmuştur diyor. Bunun hemen bir örneğini aktarayım. Ve ilallahi turca'ul umur. Mesela burada diyor ki turca'u kelimesi terci'u ve turca'u şeklinde seb'ada her iki şekilde de okunmuştur diyor. Ancak kıraat-ı aşereye bakıyoruz. Yani onlar da kıraat-ı aşere dediğim diğer üç imamı kastediyorum tabii ki. Yakup, Halef, Ebu Cafer. Yani bunlar onlardan farklı bir şey mi okumuş ki niye onları söylemiyor? Hayır. Onlar da aynı şekilde bunlara muvaffakat ediyor. Fakat Kasimi o ikisinin ismi, üçünün ismini kullanmıyor, ısrarla seb'a diyor. Bir başka örnek yine vel yecidu fikum gılzah. Gılzah kelimesi diyor ki gaynın üç harekesiyle de okunur kıraatte. Gılzah, gulzah, gal, galzah. Fakat Seb'a sadece, seb'a sadece kesreyle okumuştur diyor. Yine ısrarla seb'a vurgusu yapıyor. Diğer üç imama bakıyoruz. Bunlarda bir farklılık var mı diyor. Hayır, onlar da gılzah okumuş. Ama ısrarla aslında onlarla birlikte söyleyebileceği halde isimlerini, buna benzer yerleri çıkardım. E, basıldığı zaman görebilirsiniz kaç tane var bunlardan. Israrla seb'a vurgusu yapıp bu çok ilginç bir durum. Şimdi bundan sonra şöyle bir merak konusu oluşuyor. Acaba yani kıraat-ı aşereyi kabul etme bakımından kıraatçilerle tefsirciler arasında bir fark oluştu mu? Biz hep hani aşere kabul edildi diyoruz. Sanki herkes kabul etmiş gibi düşünüyoruz. Veya aşerenin kabul edilmesinin coğrafyayla alakası var mı? Orası Şam. O bölgede mesela aşereyi kabul etmeyen sadece Kasimi mi yoksa başkaları var mı o dönemde? Sadece Seb'a'yı kabul eden. Veya Osmanlı'da durum müfessirler açısından söylüyorum. Acaba farklı mı? Bakılması, araştırılması, çalışılması gereken bir konu. Bu tebliğin en ortaya çıkardığı en önemli e, mesele bu olsa gerek bana göre. Kıraatleri nakletme yöntemine geçelim. Kasimi yine tefsirlerde e, kullanılan genel bir yöntem vardır. Tefsirlerde kullanılan gelen bir, genel bir yöntem vardır. Zaman zaman kıraatlerin kimler tarafından okunduğunu belirtirler. Bunu yaparken özellikle sahabe ve tabiine nispet edilen kıraatlerde bunu kullanırlar. Mesela der ki Übey bin Kâb şöyle okudu. İbn-i Mesud böyle okudu. İkrime şöyle okudu der. İsim belirtir. Yani onun sebadan olması, sahih kıraatlerden ara, arasında yer alması gerekmez isim belirtirken. O öyle bir şey yapmaz. Niye bunu yapar? E çünkü o görüş, İbn Mesud'un öyle okuması ayetin İbn Mesud tarafından eğer anlama etkisi varsa öyle anlaşıldığına delalet eder. Übey bin Kâb böyle okudu diyorsa Übey bin Kâb demek ki o ayeti öyle anladı manasına gelir. Ondan dolayı sahabe ve tabiine, özellikle sahabe ve tabiine nispet edilen kıraatlerde isim belirtirler. Onun dışında genellikle meçhul ifadelerle kuriye der geçer. Fakat bu kuriye temriz sigası olarak kullanılmaz. Bu durum yani genel olarak söylüyorum ama Kasimi'yi anlatıyorum bir taraftan da. Kuriye ifadesi temriz sigası olarak kullanılmaz. Bir ihtisar metodu olarak kullanılır. Şöyle okunmuştur. Kim okudu? Kim okuduğunu merak ediyorsun. Sen git bak arkadaş. Bizim işimiz burada o kıraatleri, kıraat-ı sebadan, kıraat-ı aşereden, şahıs kıraatlerden kimlerin okuduğunu belirtmek değil. Biz bu kıraatin anlamı şöyle etkilediğini belirtiyoruz. Sen kimlerin okuduğunu merak ediyorsun, git bak.
Demek ister. Bu benim işim değil demeye getirir. Buna rağmen hiç isim zikretmez mi? Bazen zikreder ama bu bazen. Çok nadirdir. Özellikle dokuz ciltlik bir tefsiri dikkate aldığımızda bu çok e, nadir görülen bir şeydir. Bu arada süreye de bakıyorum hocam. Tamam. Demek ki tefsirlere baktığımızda kurye ifadesini görüyoruz. Mesela ha şu ayrımı da yapmaz zaman zaman. Şu ayrımı da yapmaz. Yani karışık verir. Seb'a içerisinde vardır o okuyuş. Aynı, aynı ifade içerisinde şazlar arasında vardır. Bunların örnekleri var. Süreye baktığım için söylemiyorum. Onların öyle bir derdi yok. Anlama bu etki ediyor mu? Kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Tamam o zaman. E sen onun kimler okudu, niye e, merak ediyorsan git o zaman bak der. Bazen latife, letaif, tenbih, tenbihat türünde başlıklar vardır. Onlar arasında meseleleri irdelerken bu kıraatleri aktarır. Bazen de bu başlıklar olmaksızın direkt ayetleri açıklarken kıraatleri aktardığını e, görüyoruz. Görüşünü desteklemek için zaman zaman ve yueyyiduhu kıraatu nokta nokta şu kıraat bunu desteklerdir bir görüş ortaya koyar. Ve ya'zuduhu kıraatu falan şu falanca şu kıraat şu şekilde kıraat bu görüşü destekler diye ifadeler kullanır. Ama söylediğim gibi yine bu ifadeler aslında nadiren geçer. Fakat bu ifadeyi ister kullansın ister kullanmasın. Zaten o kıraati nakletmekteki amacı eğer bir görüşün ardından ya da hemen öncesinde naklediyorsa o görüşü desteklemek için aktarıyordur. Bu belirtsin ya da belirtmesin temel gayesi budur. Bunları aktardım. Bazen mushaf hatlarına, beldelere gönderilen mushaflarda var olan kıraatlere e, temas eder. Bazen sahabilerin kişisel mushaflarına atıfta bulunur ama bunların sayısı azdır. Lehçe, kıraat lehçe ilişkisine yer yer temas eder. Bazen aktardığı lehçenin hangi aktardığı kıraatın hangi lehçeyle uyuştuğunu belirtir. Mesela der ki bu kıraat temim veya huduvatun, huduvat ve la tettebi'u huduvati şeytan, huduvati şeytan Temim ve Hicaz lehçesidir der mesela bazen. Ama genellikle lehçeyle bağlantılı kurduğu yerlerde bunlardan bahsetmez. Der ki bu Arap lehçelerinde bu kullanılır der, geçer. O isimleri vermez. Kıraat tefsir ilişkisi olarak örnekleri çok. Bunların e, sadece birkaç tane örnekle bu bölümü de kapatalım.
Zamanımız azaldığı için mesela bir fail değişikliği. Galu ya ebana ma nebgî. Hazreti Yakup'un oğulları işte tekrar Mısır'a gidip buğday almak istiyorlar ama malum Bünyamin'i istiyor Yusuf oradaki. Diyorlar ki babacığım bak oradaki adam, bilmiyorlar Yusuf olduğunu, bize çok iyi davrandı. Bize değer verdi, bize buğday verdi. Ödediğimiz paraları da geri vermiş. Daha ne isteriz ki? Bir de bir de galu ya ebena ma tebgî ma tebgî. Ey babacığım, yani bize inanmak için daha ne, ne istiyorsun bizden? Bak kafileye sor, herkese sor, görüyorsun her şey açık, yalan söylemediğimiz ortada. Failin değiştiği, farklı anlam, anlamı zenginleştiren ifadeleri e, kıraatlerde alıp kullanılıyor. Bazen i'rapla alakalı değerlendirmeler var. Min ilahin e, mâ lekum min ilahin gayruh. Burada diyor üç türlü de okunabilir kıraat olarak. İşte bu gayruh kelimesinin müpteda veya failet üzere ref olan mahalli göz önünde bulundurarak ilah kelimesi min ilahin mahalli göz önünde bularak gayruh okunabilir. Min ilahin gayrih okunabilir. E, istisna olarak gayrah okunabilir diyor. Mesela şahs kıraatlerde bunlar yer alıyor bir kısmı ama böyle bir kendisi böyle bir ayrıma gitmiyor. Ee, Zeccac bu gayrah min ilahin gayrah ifadesinin Arap dilinde kullanılabileceğini ama kıraat nakillerinde bulunmadığı için kıraat olarak nakledilemeyeceğini söylemiş. Muhtemelen kendisi o kıraatten haberdar değil. Daha sonrakiler e, kıraat nakiller arasında bunun olduğunu da biliyorlar. Ve la tekulu limen elqa ileykumusselame leste mü'mine. Diyor ki esseleme leste mü'mine var. Esselem e, teslim olma, İslam'ını izhar etmek anlamına gelir. Ki bunu Nafi Hamza İbn Amir nadir yaptığı şeylerden birisi okur. Seb'anın diğeri esselam okur ki bu da bildiğimiz selam verme, tahiyyat anlamındadır diyor. Sonuç olarak e, birkaç cümleyle toparlayayım hocam. Birkaç dakikam herhalde var. Tamam, hemen top, oradan okumayacağım, sadece anlatacağım. Görüldüğü üzere mehasinü tevil, kıraatleri şaz ve kendi kabulüne göre mütevatir olarak kabul ettiği kıraatleri kullanmış. Bunlar arasından bir ayetteki mevcut kıraatlerin tamamını aktarmamış, tamamını aktarmamış, seçkiler yapmış. Yine tevcih dediğimiz yorumlarla alakalı nakillerde bulunmuş ama bunların da tamamını aktarmamış. Kendisi içinden birkaç tanesini seçmiş.
Ee, ısrarla üzerinde durulması gereken bir konu, sadece kıraati seb'ayı mütevatir olarak kabul etmiş, naklettiği kıraatlerin kimler tarafından okunduğunu genellikle belirtmemiştir. Buna rağmen belli ölçüde kıraatleri kullanması, hem Arap dili açısından, Arap diliyle bağlantısı açısından, hem anlam ile ilişkisi açısından yer yer bunlardan istifade etmesi, literatürde mevcut yorumlar arasında kıraatler açısından tercihlerde bulunması bakımından e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca diğer araştırmalara da kapı açtığını söyleyebilirim. İlginiz için teşekkür ederim.